Evet sevgili çocuklar merhaba. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi bir. <clears throat> Bugün canlı ders yapamadım sizlere. Sabahleyin de e, yapamadım, bir işim vardı. Hastaneye gitmem gerekiyordu. Ancak şimdi fırsat bulduğumda derslerimi çekebileceğim. E, hayat bilgisi dersiyle başlayacağız ilk olarak. Hayat bilgisi kitaplarımızı çıkaralım çocuklar. Haftanın son günündeyiz. Bugün cuma. Ben de e, Hayat Bilgisi kitabımı çıkarıyorum. En son hatırlarsanız yüz altmış yediyi bitirmiştik Hayat Bilgisi kitabında. yüz altmış sekizi açalım. Evet, Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz altmış sekizi açıyoruz. Ben de açıyorum bir saniye. Evet, sayfa yüz altmış yedide çocuk haklarından bahsetmiştik hatırlarsanız. Bir hatırlayacak olursak demiştik ki her birey on sekiz yaşını doldurana kadar, on sekiz yaşına kadar çocuk sayılır demiştik ve ona göre çocukların da sahip olduğu bazı haklar vardır demiştik. Şimdi sayfa yüz altmış sekize baktığımızda ben ekranımı paylaşıyorum. Size paylaşacağım şimdi.
Evet, sayfa yüz altmış sekize baktığımızda <coughs> siz olsaydınız ne yapardınız diye düşün tartış bölümü var çocuklar. Ne demiş? Salih bu yıl ilkokul ikinci sınıf olacaktı, aynı sizler gibi. Fakat babası onu okula göndermeyip sokaklarda mendil satması için zorladı. Oysa Salih de yaşıtları gibi okula gitmek istiyor. Evet, Salih bu yıl e, sizin gibi ikinci sınıfmış. Ama babası okulu ona, e, onu okula göndermeyip sokakta mendil satması için zorlamış. Salih de yaşıtları gibi okula gitmek istiyor demiş. Soru bir. Salih'in hangi hakkı çiğnenmiştir? Hangi hakkı çiğnendi çocuklar? Tabii ki eğitim hakkı değil mi? Her çocuğun eğitim hakkı vardır. Salih'in eğitim hakkı çiğnenmiştir diyoruz. Altına. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de her çocuğun eğitim hakkı mutlaka vardır değil mi? Ve daha önce size bahsetmiştim hatırlarsanız. Her çocuğun en az on beş yaşını doldurana kadar okula gitmesi zorunludur. Yani çocuğun hakkıdır eğitim almak ama en az on beş yaşına kadar eğitim görmesi zorunludur. Bu eğitim hakkınızı çocuklar, anneniz babanız dahi olsa bu eğitim hakkından sizi mahrum bırakamaz. Sizi engelleyemez, okula gitmenize bir engel koyamaz, okul yerine sizi çalıştıramaz. Mutlaka siz en az on beş yaşına kadar okula gitmek zorundasınız. Bu hem sizin hakkınız hem de zorunluluğunuz. Ha, sorumuza dönecek olursak Salih'in eğitim hakkı çiğnenmiştir. Eğitim hakkını kim çiğnedi? Babası değil mi? Babası okula göndermeyip sokaklarda mendil satması için onu zorlamış. Ne kadar kötü bir durum. Aslında suç işliyor değil mi? Babası yasalar önünde suç işliyor. Bir çocuğun kendi çocuğu bile olsa okula gitmesine engel olamaz ki çalıştırması da yasaktır çocuğunu. Kendi çocuğu bile olsa bir işte çalıştıramaz da. En az on beş yaşına kadar okula göndermek zorundadır. Soru iki. Salih'in yerinde siz olsaydınız <coughs> ne yapardınız?
Ne yapabilirdik? Babamız bizi okula göndermiyor, mendil satmak için zorluyor. Hemen e, bir yetkililerden yardım istememiz lazım değil mi? Annemiz babamız da engelleyebilir bizim eğitim hakkımızı ama engellemeye hakkı yoktur. Yasaktır, yasalar önünde suç işler. Hemen bir polis merkezine başvurursak, bir karakola, bir polis merkezine başvurmamız gerekir değil mi? Çocuk da olsak gidip derdimizi anlatıp veya şöyle bir şey de olabilir. Öğretmeninizden de yardım isteyebilirsiniz değil mi okulda? Öğretmeninize mesaj atarsınız, ararsınız ya da e, okula geldiğinizde yüz yüze eğitim olduğunu düşünürsek, okula geldiğiniz bir gün öğretmenim böyle böyle babam benim okula gelmemi istemiyor, beni zorla çalıştırmaya e, niyet etti, çalıştırıp para kazanmak istiyor üstümden, beni okula göndermek istemiyor diye öğretmeninizden, okul müdürünüzden, herhangi bir yetişkinden, bir yetkiliden veya bir polisten yardım alırsanız sizin eğitim hakkınızın tekrar size kavuşması için yetkililer elinden geleni yapar. Siz olsaydınız ne yapardınız? Ee, ne diyebiliriz? Öğretmenlerimize veya polislere bildirebiliriz. En yakınınızda hangi yetkili birisi varsa öğretmeninize ulaşabiliyorsanız telefonla veya öğretmeninizi görüyorsanız öğretmeninize, okul müdürünüze, bir okul çalışanına veyahut da bir polis görürseniz polise, bir polis merkezine gidip e, anlatabilirsiniz. Tabii daha çocuksunuz, gidip öyle polise falan anlatmak sizin için birazcık zor olabilir. Ee, en yakınınızda öğretmeniniz değil mi? Öğretmeninizi görüyorsunuz. Yani yüz yüze eğitim olduğu zamanlarda her gün görüyorsunuz. Göremeseniz bile öğretmeninize WhatsApp'tan yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Mutlaka birine bildirin ki anneniz babanız bile sizi eğitim hakkından alıkoyuyorsa bu engellenebilsin. Anneniz babanız bile olsa sizin eğitim hakkınızı çiğneyemez. Sizin en az on beş yaşınızı doldurana kadar mutlaka okula göndermesi gerekir. Ha, siz de şunu diyemezsiniz ha, yani ben okumak istemiyorum, okulu bıraktım, okula gitmeyeceğim. Bu sefer siz de suç işlemiş olursunuz. En az on beş yaşını doldurana kadar okula gitmek zorundasınız. Gitmezsen sen yasalar önünde suçlu olursun. Polis seni yakalar götürür. Annem baban engellerse onlar suçlu olur. Haklarında e, soruşturma başlatılır veya başkası başkası her neyse. Kesinlikle kimse sizin eğitim hakkınıza engel olamaz. Evet, geçtik bu kısmı. <coughs> Araştır.
Çocukların hakkını güvence altına almak için yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca ve dünya çapında birçok ülkeler tarafından Çocuk Hakları Bildirgesi kabul edilmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi, yani ülkemiz, ülkemizin meclisi bin dokuz yüz doksan altı yılında Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kabul etmiştir. Evet, e, Çocuk Hakları Sözleşmesi diye bir şey var çocuklar. Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kabul ettiği bir e, Çocuk Hakları Bildirgesi var. Bu bildirgeyi bazı ülkeler kabul ettiler, onayladılar. Ne var bu bildirgenin içinde? İşte çocukların zorla çalıştırılamayacağı, eğitim hakkının olması gerektiği, sağlık, sağlık e, hakkından faydalanması gerektiği, eğlenme, dinlenme, sosyal hayata, sosyal ihtiyaçlarının karşılanmaya hakkı olduğunu falan. Hani çocukların haklarını saymıştık ya burada sayfa yüz altmış yedide. Oradaki hakların yazdığı bir çocuk hakları bildirgesi var. Bizim ülkemizde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisimizde bin dokuz yüz doksan altı yılında, yani siz doğmadan çok yıllar önce bu sözleşmeyi ülkemiz kabul etti. Yani o sözleşmede yazan her şey bizi de bağlıyor. Güzel şeyleri yazıyor. Eğitim hakkınızı, sağlık, bakım hakkınızı, e, güvenlik hakkınızı, korunma hakkınızı güvence altına alan bir bildiri. Biz bunu kabul ettiğimiz için, bizim ülkemiz kabul ettiğimiz, kabul ettiği için bizim ülkemizde de bu çocuk hakları bildirgesi geçerlidir. Evet, sayfa yüz altmış dokuza bakalım. yüz altmış sekizi bitirdik. Sayfa yüz altmış dokuza bakalım. Evet. Sayfa yüz altmış dokuz. Aşağıda çocukla ilgili ak-, akrostiş çalışmasını tamamlayalım. Tamamladığımız çalışmamıza bildiğimiz bir şarkının melodisiyle söyleyelim. Şimdi çocuklar burada bakın her satırda ilk hangi harfle başlayacağımızı bize belirtmiş. Mesela ilk satırımız Ç, sonra O, sonra C, sonra U, sonra K. Bakın baş harfleri neyi oluşturdu? Çocuk kelimesini oluşturdu. Biz bu harflerden sonra e, bir şiir gibi, bir şarkı gibi böyle bir beş satırdan oluşan e, bir şarkı yazacağız çocukla ilgili, çocuk veya çocuk haklarıyla ilgili. Ama dediğim gibi baş harflerini kitabımız vermiş, ona göre bir şey yazacağız. Mesela örnek yazalım. Bir şarkı veya bir şiir olabilir. Çocuk hakları önemlidir. Mesela ben kendim uyduruyorum. Siz istediğinizi yazın veya benim yazdığımı yazın.
Olması için, O'su zaten yazmış. Bakın O yazılmış. Olması için, olması ve korunması için çalışmalı. Mesela bakın ikinci satırda böyle uydurdum. Siz de istediğiniz gibi uydurabilirsiniz. Üçüncü satır C ile başlıyor. Ne diyebiliriz C ile başlayan? Camlar içinde saklamalıyız. Uzak değildir bize güzel yarınlar. Korumalı çocukları korumalı. Bakın bu şekilde bir şiir uydurdum ben. Baş harflerini bize vermişti. Bakın baş harflerinden, her satırın baş harfinden yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda çocuk kelimesinin oluştuğunu görüyoruz. Siz de isterseniz kitabınıza bunu geçirin, isterseniz kendi şiirinizi veya şarkınızı oluşturabilirsiniz ama baş harfleri bu şekilde olacak. Ben yanlış yazmışım. Güzel yarın. Evet çocuklar, bir sonraki bölümde araştır diye bir bölüm var. Bu bölüm ödev olacak size. yüz altmış dokuzun sonundaki bu araştır bölümü ödev olacak. Ne diyor bize? w w w nokta google nokta com adresinden çocuk haklarının çocukçası yazıp bulduğumuz maddeleri okuyalım. Bu maddeler içinde en çok beğendiğiniz üç tanesini aşağıdaki boşluğa yazalım demiş bize. Evet, Google'a giriyoruz. Çocuk haklarının çocukçası yazıyoruz. Bir yapalım mı burada birlikte? Hadi bir yapalım. Ee, ben açıyorum buradan.
Çocuk hakları çocukçası yazacakmışız Google'a. Evet. Bakın Google'ı açtım. Ne yazıyordu? Kitabımızda yazıyor. Çocuk haklarının çocukçası yazdığımızda bazı maddeler çıkacakmış. Evet, bakın burada çıktı. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin çocukçası demiş. Girelim ilk açılan yere. Evet, bir sayfa açıldı karşımıza. Çocuk Hakları Söz Evet çocuklar, bir aksilik oldu. Dediğimiz gibi bu sayfamızda yazıyor. Az önce de gösterdim. Ee, sayfa yüz altmış dokuzda bu araştır bölümünü yapıyoruz. Google nokta com adresine girip çocuk haklarının çocukçası yazıp bulduğumuz maddelerden en çok beğendiğimiz üç tanesini buraya yazıyoruz. Bu ödevimiz. Sayfa yüz yetmişe bakalım. Düşün yaz. Aşağıda çocuk haklarının yaşama, eğitim, sağlık ve oyun oynama haklarıyla ilgili kutular verilmiştir. Bu kutular içini Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki ilgili maddelerle dolduralım. Öğretmeninden ya da bir büyüğünden yardım alabilirsin. E, bu sayfayı geçiyoruz çocuklar. Bu sayfayı yapmayalım. Çok fazla gerek yok.
Sayfa yüz yetmiş bire bakalım. Burada bir arkadaşımız var, bize ne demiş? Çocuk olarak önemli haklara sahip olduğunuzu hatırlayın. Gerekli durumlarda hakkınızı arayın. Bakın Alo yüz seksen üç Sosyal Hizmetler İhbar Hattıymış bu. Bakın böyle çocuk haklarını ihlal eden birileri olduğunda, bazı, e, zor durumda çocuk gördüğünüzde, okula gönderilmeyen, zorla çalıştırılan, şiddet gören herhangi bir çocuğa şahit olduğunuzda veya siz görüyorsanız, sizin herhangi bir e- hakkınız elinizden alınıyorsa Alo yüz seksen üçü arayıp e, ihbarda bulunabilirsiniz. Bu numara Sosyal Hizmetler İhbar Hattı. Bu numarayı arar, arayarak ihbarda bulunabilirsiniz. Gerek kendiniz için olabilir, gerek etrafınızda gördüğünüz bir çocuk için olabilir. Çocuk haklarını uygulamayan biri olduğunda bu numarayı arayıp ihbar edebilirmişsiniz. Her telefondan aranabiliyor sayfa, e, Alo yüz seksen üç. Evet. Bugünlük derslerimizin sonuna geldik çocuklar. Neyden bahsettik? İşte çocuk haklarından bahsettik. Çocuk hakları evrensel bildirgesi var demiştik. Birleşmiş Milletler tarafından ortaya atılan ve çoğu ülkenin kabul ettiği bir bildirgeydi. Ülkemiz de bin dokuz yüz doksan altı yılında bu bildirgeyi kabul etti dedik ve artık çocuk hakları da bizim ülkemizde yasallaştı. Artık çocuk hakları da güvence altına alındı. Her çocuğun hakkı olduğu, bu eğitim, bu haklarından kesinlikle mahrum bırakılamayacağı tekrardan belirtildi. Bizim de haklarımız var. Çocuğu, herkes on sekiz yaşını tamamlayana kadar çocuktur ve bu haklara sahiptir. Özellikle eğitim hakkı çok önemli. Ülkemizde on beş yaşını tamamlayana kadar, en az on beş yaşını tamamlayana kadar zorunlu mecburi eğitim var. Buna e, demiştik ki çocuğun annesi ve babası dahil kimse engel olamaz. Her çocuk en az on beş yaşını doldurana kadar, en az diyoruz ama bakın, doldurana kadar okula gidip eğitim alma hakkına sahiptir. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin, hayat bilgisi dersimizin sonuna geldik. Bir ara verelim, sonra matematik dersiyle görüşeceğiz. Bay bay.